Cüneyt?
Ee, beni davet etmeyecek misin?
A, tabii, geçsene.
Harika kokular geliyor. Yemek saatinde geldim sanırım.
Yok canım, öyle akşam için yemek yapıyordum işte. Geçip otursana.
Sana güzel bir haber getirdim. Bir kahveni içerim artık.
Tabii. Ee, neymiş haber?
Firma. Seçtikleri konsepti mail atmış. Ve seninkileri seçmiş.
Ciddi misin?
Evet.
Ha, inanamıyorum.
Ya bu saatte ne temizliği ya?
Sinirini kadından çıkarmasana.
İşte senin parmağın var değil mi?
Aa, Alper çizimleri kötü yapmış. Yine suçlu benim, öyle mi?
Ay olamaz ya. Ya bak ben üzülmeyeyim diye söylemiyorsun değil mi?
Hayır tabii ki.
<laughs> Ya şimdi yani benim çizimlerim seçildi.
Evet.
İnanamıyorum. Kusura bakma. Ben öyle heyecanlanınca ilk kez bir şey başardım. Tutamadım kendimi.
Önemli değil. Ben artık gideyim.
Tamam. Çok pardon.
Tekrar tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.